Arkadaşlar merhabalar. Temeli biyoloji adına, temeli iyi olmayan öğrencilerimiz adına gerçekleştirmiş olduğumuz video çekimlerinde bugün karşınızda enzimlerle ilgili soru çözümüyle bulunacağım. Artı bir önceki derste enzimleri etkeden faktörlerden sıcaklığı anlatmıştık ama işte substrat yüzeyi ve miktarını da anlatmıştık ama bir sudan bahsetmemiştik. pH'tan bahsetmemiştik. Aktivatör ve inhibitör maddelerden de bahsetmemiştik. Onlardan da bahsedeceğim. Ve son olarak da soru çözümlerini gerçekleştireceğim. Soru çözümlerini, konu anlatımlarını Çöz Kazan Yayınları adına yazmış olduğum TYT ayt kitabımızdan gerçekleştiriyoruz. Bu A kitabı, bir de B kitabımız var bununla ilgili. İsteyenler, bu kitapla ilgili bilgi almak isteyenler resmi sitemize erişebilirler diyorum ve hemen soru çözümüne ve o kalan kısmı anlatmaya başlıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, ben size enzimlerin genel özelliklerini bir önceki videomuzda anlatmış idim. Fakat enzimlerin çalışma hızına etki eden faktörlerde anlatılmayan bölümler kalmıştı. Şimdi bunlar neler? Şimdi mesela bunlardan ilki su olsun. Şimdi suyun yüzdesi 15 yazdım farkındaysınız. %15'ten önce, %15'ten az hiçbir su miktarında reaksiyon gerçekleşmiyor. Dolayısıyla reaksiyon %15'ten itibaren başlar, bir müddet sonra sabit bir şekilde devam eder. Bakın bu kuru kayısının, kurutulmuş meyvelerin bozulmadan kalmasının, uzun süre kalmasının sebebi budur esasen. Devam edelim. Aktivatör ve inhibitör maddeler. Aktivatör madde bir enzimin çalışma hızını hızlandırıcı etkiye sahiptir. Yani reaksiyonun hızlanmasına sahip bir etkiye sahiptir. Şimdi nasıl reaksiyon hızını arttırıcı etkiye sahip olabilir? Mesela örnek veriyorum. Senin midende pepsinojen diye bir enzim var, tamam mı? Sonunda ojen olan enzimler ne olarak adlandırılıyor? İnaktif, pasif. Senin bunu aktif hale getirmen lazım. Yani pepsin haline getirmen lazım. O ojen ekini atmamız lazım. Onu attıran nedir? Hidroklorik asittir. Hidroklorik asit burada aktivatör rolünü üstlenip reaksiyon hızını arttırıcı etkiye sahiptir. Bir de inhibitör maddeler var. Onlar da reaksiyon hızını yavaşlatan ya da durduran maddelerdir. Mesela örnek veriyorum. İşte böcek ilaçları.
Ne yapıyor böcek ilaçları veya inhibitör maddeler? Anahtar kilit uyumunu bozuyor. Yani şimdi ben şuraya enzim çizsem şöyle. Tamam mı? Şuraya da substrat çizsem. Bu substrat buraya girecek. Fakat inhibitör madde substratın enzimle bir araya gelmesini, o anahtar kilit dediğimiz uyumun meydana gelmesini ne yapıyor? Engelleyici etkiye sahiptir diyoruz. Ve bir de pH'tan bahsedeceğiz. pH'e baktığınız zamansa pH eğrilerimiz şu şekilde. Bakın şu. Buraya E1 enzimi de, buraya E2 enzimi de, şuraya 3 de mesela, buraya 8 de, tamam mı? Mesela E1 enzimi asidik ortamda çalışıyor ama E2 enzimi bazik ortamda çalışıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani farklı enzimler farklı pH'larda çalışıyor diyebiliriz. Şimdi soru tiplemelerine başlayalım. Aşağıda bazı enzimlerin gerçekleştirdiği reaksiyonlar gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangilerine ulaşılır diyoruz. Şimdi bakın E3 enzimi tersinir çalışır demişiz. Şimdi bakalım, bir enzimin tersinir olması için çift yönlü çalışması lazım. Yani Z'yi T'ye çeviren E3 enzimi eğer T'yi de Z'ye çeviriyorsa ki çeviriyor, o zaman bu çift yönlüdür. Yani tersinir çalışıyor demektir. E1, E2 ve E3 enzimleri sadece hücre içerisinde çalışmaktadır. Ben şu reaksiyon zincirine bakaraktan bunların yalnızca hücre içerisinde çalıştığına dair hiçbir bilgiye sahip olamam. E3 enzimi sindirim enzimidir. Bakın bir enzim tersinirdir diye, pardon, bir enzimin sindirim enzimi olmasıyla alakalı şu bilgiyi, şu ipucunu verebilirim size. Sindirim enzimleri kesinlikle çift yönlü çalışmayacak. Tek yönlü çalışacak. Yani mesela bu sindirim enzimi olabilir ya da bu sindirim enzimi olabilir ama bu olamaz. Dolayısıyla 3 de gitti. E1 enziminin substratı, bakın E1 enziminin yani etki ettiği madde, substrat derken enzimin etki ettiği madde X molekülüyken E2 enziminin substratı, E2'ye bakalım. Bunun substratı kim? Y molekülüdür diyoruz. Dolayısıyla doğru yanıtımız 1 ve 4'tür diyoruz. Enzimler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Sadece anabolik tepkimelerde görev yapar. Bakın anabolik dediğiniz zaman hemen aklınıza yapım gelecek. Tamam mı? Hemen aklınıza yapım gelecek. Şimdi metabolizma, anabolizma ve katabolizmanın bir araya gelmesinden oluşur. Yani yapım ve yıkım olaylarının birleşmesinden meydana gelir. Şimdi siz sadece anabolizma, anabolik tepkimeler derseniz çok büyük bir yanlış içerisinde bulunursunuz. Çünkü katabolik reaksiyonlar var. Mesela solunum bir katabolik reaksiyondur, sindirim bir katabolik reaksiyondur. Bunların hepsini enzim katalize eder. Reaksiyonu başlatır mı? Asla. Reaksiyonu başlatan aktivasyon enerjisidir.
Enzimler de aktivasyon enerjilerini düşürüp reaksiyon hızını arttırıcı etkiye sahiptir. Hücre içinde sentezlenir mi? Kesinlikle doğru. Sentez yapım olayıdır. Yapım olayı hücre dışında olmaz. Bir hücre bir şeyi üretecekse, yani yapacaksa ya da sentezleyecekse, hepsi eş anlamlı cümleler bunların. Kesinlikle hücre içerisinde gerçekleştirecek. Öyle düşünün. Hücre dışında çalışamaz. Niye çalışmasın? Hücre dışı sindirim yapan canlılar var. Bizatihi biz insanlar hücre dışı sindirim yapıyoruz. Ya da deney tüpünde enzimleri, değil mi, laboratuvar ortamında çalıştırabilirsiniz hücre dışında. Tamamı takım halinde mi çalışır? Hayır, tamamı takım halinde çalışmıyor. Mesela takım halinde çalışmayı göstereyim size. X, Y, Z diyelim, tamam mı? Buraya E1 dersin. Buraya E2 dersin. Bir önceki soruda esasen takım halinde çalışmayı göstermiştik. Bakın bu enzimin ürünü diğer enzimin substratı oluyor. Bu takım halinde çalışmadır. Ama her enzim takım halinde çalışır diyemezsiniz. Onun için doğru yanıt Ceyhan seçeneğidir diyoruz. Enzimler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demişiz. Tüm çeşitleri tek yönlü tepkimelerde görev yapar. Hayır. Bazı enzimler tek yönlü, bazı enzimler tersine, yani çift yönlü olarak gider. Mesela tek yönlü enzimler sindirim enzimleridir. Sindirim enzimleri bileşik enzim grubundandır. Yani yapısında protein artı vitamin ya da protein artı mineral. Yani koenzim ya da kofaktör içeriyor proteinin dışında. Aynı reaksiyon için tekrar tekrar kullanılabilir mi? Enzimler tekrar tekrar kullanılabilme özelliğine sahip moleküllerdir diyoruz. Enzimler aktivasyon enerjisini düşürebilir mi? Evet, zaten enzimlerin görevi bu. Reaksiyonu başlatan aktivasyon enerjisini düşürüp reaksiyon hızını arttırıcı etkiye sahiptir diyoruz. Etkilerini substratların, yani etki ettikleri maddelerin dış yüzeyinden başlatırlar mı? Evet, etkilerini substratların dış yüzeyinden başlatıp içeriye doğru girerler. Dolayısıyla da doğru yanıtımız 2, 3 ve 4'tür diyoruz. İnsan vücudunda protein sindirimini gerçekleştiren enzimler ile ilgili, bakın sindirim enzimi. Artık öğrendin. Nasıl çalışıyor? Tek yönlü çalışıyor. İşlevlerini yerine getirebilmesi için suya ihtiyaç duyar. Dersin başında ben ne dedim? Dedim ki dersin başında bir enzimin çalışması için gerekli olan su miktarı %15'tir. Tabii ki suya ihtiyaç duyacak. Yüksek sıcaklıkta yapısı bozulur. Bir önceki videoda ben size şunu söylemiştim. Demiştim ki enzimlerin yüksek sıcaklıkta yapıları bozulur. Yani denatüre olur. Çünkü enzimler protein yapılıdır. Protein yapılı oldukları için yüksek sıcaklıkta yapısı bozuluyor, yani denatüre oluyor. Fakat sıfırın altındaki, yani düşük sıcaklıklarda ise enzimlerin yapısı bozulmuyor. Fakat enzimler ne yapmıyor? Çalışmıyor demiştik. Onun için cevabımız nedir? 1, 2 ve 3'tür diyoruz. Buna da denatürasyon diyelim.
Hatırlamayan arkadaşlar bir önceki videoya bakabilirler. Bununla ilgili bilgilendirmeyi yapmış idik. Aşağıda bir bitki hücresinde gerçekleşen hidroliz tepkimesinde oluşan ürün miktarına yönelik grafik gösterilmiştir. Oluşan ürün miktarı zaman. <clears throat> Şimdi oluşan ürün miktarındaki enzimin dışında etkili olan A ve B maddeleriyle ilgili. Bakın. Enzim ve B maddesi varlığında oluşan ürün miktarı az. Sadece enzim varlığında daha çok. A maddesi varlığında daha fazla. Şimdi ben buna mesela aktivatör diyebilirim. Ben buna inhibitör de diyebilirim. Şimdi diyebilirsin ki inhibitör olunca ürün mü oluşur? Reaksiyon hızı düşük hızla gerçekleşebilir. Düşük hızla gerçekleşmesinde bile ürün oluşabilir. Oluşabilir. Buna dikkat et. Dolayısıyla bu aktivatör, bu inhibitör olabilir. Fakat bak, grafiğin üstünde ne yazmışım ben? Hidroliz yani sindirim. Sindirim olayında ne harcanmaz? ATP harcanmaz. Dolayısıyla bunu alamazsınız. O halde doğru yanıtımız nedir? 1 ve 2'dir diyoruz. Enzimler ile ilgili olarak 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? Her enzimin çalıştığı optimum sıcaklık aynıdır. Mümkün değil. Yani buna hani kesinlikle böyledir diyemezsiniz. Yani ortalama 30-35 derece dersiniz ama kimi enzim 30 derecede çalışır, kimi enzim 35 derecede çalışır. Kaktüs gibi sıcak bölgelerde yaşamaya uyum sağlamış bitkilerin enzimleri daha yüksek sıcaklıkta çalışır. Termofil gibi çok çok yüksek, yüksek sıcaklıklara alışmış, ekstrem koşullara alışmış arkelerin enzimleri daha daha yüksek sıcaklıkları optimum olarak kabul edebilir. Dolayısıyla bu doğru değildir. Aktivasyon enerjisini düşürür. Her enzim görevi reaksiyonu başlatan aktivasyon enerjisini düşürüp tepkime hızını arttırmaktır. Hücre dışında çalışamaz demiş ki ben bunu öncesindeki bir ya da iki soruda yine bahsetmiştim. Demiştim ki enzimler hücre içerisinde sentezlenir ama hücre dışında da, hücre içinde de çalışır. Yani mesela biz demiştik insanlar hücre dışı sindirim yapıyoruz. Ya da laboratuvar ortamında deney tüplerinde, değil mi, enzimatik tepkimeler gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla bu da doğru değildir. Cevabımız yalnız 2'dir diyoruz. Aşağıdaki grafikte memeli bir hayvan türüne ait hücrede gerçekleşen reaksiyon hızının zamana bağlı değişimi gösterilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 yorumlarından hangileri yapılabilir? T0, T2 zaman aralığında substrat konsantrasyonu arttırılmış olabilir mi? Bakın. Substratı arttırırsınız. Enzim sabittir. Reaksiyon bir yere kadar artar buradaki gibi. Böyle. Sonra bir yerden sonra sabit kalır. Çünkü enzimin kapasitesi dolmuştur. Ve bu esnada sen substratı ne kadar arttırırsan arttır, reaksiyon hep sabit hızla devam edecektir. Ha, ürün oluşmaya devam eder mi? Ürün oluşur. Burada problem yok.
Dolayısıyla ikinci öncülün de cevabını çıkartmış olduk. Demişim ki T1, T2 zamanlarında ürün elde edilmiştir. Ürün var çünkü reaksiyon her şekilde gerçekleşiyor. T1 anından itibaren sıcaklık 0 derecenin altına düşmüştür. Sıcaklık 0 derecenin altına düşseydi enzim ne yapmayacaktı? Çalışmayacaktı. Çünkü bakın burada memeli bir hayvan diyorsunuz. 0. Mesela ben buraya arke deseydim psikrofil türleri var arkeler için. Ve burada olabilite sorduğum için kabul edebilirdim. Ama memeli bir hayvan diyerek o olasılığı ortadan kaldırmışım ben. 0 derecenin altında ne yapmayacağız? Reaksiyon hızının yani enzim için gerçekleştirmeyeceğiz. Onun için de doğru yanıt 1 ve 2'dir diyelim. Aşağıdaki grafikte bir mikroorganizmaya ait enzimlerin sıcaklığına bağlı aktiviteleri gösterilmiştir. Buna göre bu enzimlerle ile ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? 60 derecenin üzerindeki sıcaklıklarda çalışmamaktadır. Niye? Çalışıyor bakın. 60'ın üstü çalışıyor. 90'da bitmiş. Denatüre olmuş. 40 derecenin altındaki sıcaklıklarda aktive göstermemektedir. Bakalım gerçekten de yok. Çalıştıkları optimum sıcaklık 90 derece değil, o maksimum sıcaklık. Optimum sıcaklık demek ideal demek. Uygun demek. Dolayısıyla doğru değildir. Cevabımız yalnız 2 seçeneğidir diyoruz. Böylelikle enzimlerle ilgili anlatılacak bölümlerin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.